Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paris Saint Germain Böyt Brugge Şampiyonlar Ligi çeyrek final rövanş maçını oynayacağız. İlk maç Böyt Brugge kazanmıştı. Ve maç başlıyor. Bugün de sarı kart görüyor. Dembele sarı kart görüyor. <clears throat> Skor şu anda 0-0. 20. dakikaya geçtik. Paris Saint Germain 25. dakikada bir tehlikeli geliyor. Ama müdahale geliyor. Nazar Nikolic topu uzaklaştırdı. Evet. Maçın 3'te 1'i bitti. Şimdi 37. dakika ve Brugge gol atıp çok fazla bir rahatlık istiyor. Bunu atarlarsa çok avantajlı olacaklar. Sayev. Kenny Sayev. Kenny Sayev müdahale var. Kenny Sayev ne yapacak? Vurmadı, çekti. Bir daha çekti. Kenny Sayev açı aradı. Yine çekti. Kenny Sayev. 1-0. Paris Saint Germain anında cevap vermek istiyor ama müdahale geliyor Vitinha'ya. Top uzaklaştırıldı. İlk yarının bitmesine çok kısa süre kaldı. 46. dakikada Paris yine geliyor beraberlik için. Şut, kaleci dön boş kale Gonçalo Ramos. 1-1 buluyor Paris Saint Germain ilk yarının sonunda ama 49. dakikada yine geliyor Paris Saint Germain. İlk yarı bitmeden öne geçmek istiyorlar ama müdahale geliyor. Malatin uzaklaştırıyor. İlk yarı 1-1 bitti. İkinci yarı Paris Saint Germain geliyor. Şimdi müdahale geliyor. Top uzaklaştırıldı. Skor 1-1. Maç bitmesine 20 dakika kadar süre kaldı. 70. dakikada Paris Saint Germain yine geliyor. Şut, kaleci Di Gennaro harika çıkartıyor. Hala skor 1-1. 78. dakika Böyt Brugge golü atmak istiyor. Atarlarsa çok büyük bir avantaj sağlayacaklar kendilerine. Şimdi Olivares, kaleci Donnarumma. Gianluigi Donnarumma. 1-1. Kaçırdı tuttu Donnarumma. Ama her an maç bitebilir. Ve maç bitiyor. Böyt Brugge yarı finalde.